Efendim.
Ev.
What? Efendim hepiniz kaçıncı bölümdeyiz lan biz? Biz şöyle söyledik. Tamam ev güzel ama zeminimiz, daha doğrusu konuşlandığımız yer çok hoş değil. Yani köyü de yıkmak istemedik açıkçası. Ben çok duyarlı bir insanımdır. Hani hanımefendi ne olacak ya yakıp yıkalım dedi ama evi oraya taşıyacağız. Daha doğrusu taşıyacağız derken başka bir mimari yapı yapacağız oraya. O yüzden bugün herhalde kendimize daha iyi bir yer arayacağız. Ya planımızda o var, bilmiyorum neler yaparız ama bakalım. Benim şu ufaklıkta ikili bir şeye zıplamaya çalışmasa klavyeye daha iyi şey yapacağız da.
Tamam.
Ha, iyi bak, suyu falan yok ettin, iyi oldu böyle ya.
Hı. Sakın aşağı ineyim deme. Va! <laughs> Sen nasılsın ha?
<laughs> Ya dur, hala kazıyorsun, dur sakin ol.
<laughs>
<laughs>
Niye kazmayayım?
İnanamıyorum. Ben buradan başka bir yolla gidiyorum. Ben bir yer...
Aa, bir dakika, ben de bir yere geldim. Bir sen korkuyorum. <laughs>
Aa ben... Os. Os.
Biz korkuyorum.
Os. Neredesin? Uy.
Bilmem, aşağıdayım.
Ben bir yer buldum.
Buradan aşağı inersem ölür müyüm?
Gel gel, sen bana ışınlansana. Ben direkt içeriye girdim. Ha sen buradasın zaten.
Tamam bir de. Buradayım buradayım ama işte şey
Dur ben sana dur dikiyorum. Buraya zıpla.
hayır buradan aşağı ineceğim, tamam. Tamam, yok yok. Aa, bunlar bizim topladığımız şeyler işte.
Aa burada sandık falan var. Oha burası.
Of, çok iyi.
Ne lan burası? Bir dakika, ben bir şey aktif ettim galiba.
Sandık var yine burada. Evet, bir şeyler duydum, çok korkunç.
Şuraya baksana bir.
Ölmüyoruz değil mi? Ölmeyeceğiz değil mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Daha önce hiç böyle bir yer görmedim. Burada mumlar falan da var.
Hemen araştır burayı.
Şu baksana bir gel şöyle, çok yaklaşma ama yaklaşınca açılıp kapanıyor bu.
Yüz.
Şu sağdaki bak.
Hmm,
Yanına gidince açılıyor.
çok iyi. Bozayım mı? Ne demek oluyor bu?
Ne yapıyor ki? Ne yapıyor? <laughs>
Bilmiyorum. <laughs>
Aa burada kapılar var. Bunlar kapı.
Sesler geliyor.
Oo buraya mekanizma falan yapmış. What is this? No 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 no. Neden her şey benim başıma gelmek zorunda?
Ne var orada? Ne var orada?
Okçu geldi. Allah Allah. Çok seri atıyor. Kalkan nerede? Kalkan nerede?
Ciddi misin? Nasıl bir okçu?
O iki tane oldular ama bu haksızlık be kardeşim. Oha, yumruk atıyor lan bir de.
Ya benimle birlikte girdi buraya.
Yumruk atıyor bir de.
Benimle birlikte girdi buraya.
Ben birini hakladım.
Ben de.
Öldün mü?
Huh. Hayır, ölmedim. That was close bro.
Yakın mısın bana? Bana yakın mısın? Bana yakın mısın? Ne?
Hayır, yakın değilim.
Neredesin? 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 Oh no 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 no.
Ben şeyin içine girdim. Yerin içine girdim.
No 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 no. Çok farklı bir şey geliyor şu an üstüme.
Yok, onu kırmayacağız. Bir şey daha drop yapabilirmiş. Heavy core block diye bir şey varmış galiba.
Bunun etrafına meşale mi kurmak gerekiyor? Bu deli gibi dönüyor çünkü.
Ah bak, key çıktı. Yok. Bir dakika. Ne yaptı o bize öyle? Ne oluyor?
Allah.
Ne oluyor?
Hortumcu var burada. Abi aman diyeyim abi. Aa, kalkanla durdurabiliyorum onu ya.
Tamam, ben de geliyorum o zaman.
Allah, uçurup zıplatıyor ama bu.
Uçurup zıplatıyor ha.
Hı hı.
Tamam olsun, ikimiz saldırırsak bir şey olmaz herhalde.
Oy. Ya şu okçular sinir bozuyor.
Wow. Köşeye sıkıştırdım ona. Köşe öldürdüm.
Aha. Oo, burada tuzak varmış lan.
<laughs> Öldürdüm.
Ben diyorum bana kim vuruyor? Aa no no no, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Lan gitme abi.
Niye?
Tuzak var tam olduğun yerde.
Tamam, bir şey olmaz. Ben şey geçtim oradan.
Gel.
Gördüklerimi lootlamaya çalışıyorum işte.
Burada birazcık kalabalıklar.
Tamam.
Bence burası ana yer. Aa bak, bunun içinde zümrüt var.
Bu kutunun içinde dur, birazdan spawnlanacaklar. Bence biraz dikkatli ol. Yüz.
Okey. Aha geliyorlar.
Burada spawnlanıyor. Ne geliyor?
Yaratıklar.
Tam şey, dikkat et.
Ya tam ben atacağım, o bana atıyor ya. Neredesin lan? Allah. Allah, bu çok agresif vuruyor. Öldürdün mü?
Aa, dolaşıyor, kaçıyor daha zor.
Aa, anahtar buldum ben.
Kaçıyor. Yüz kaçıyor bu.
Where are you?
Kaçıyor.
Ha okey, seni.
Gel lan buraya.
<laughs>
Ay yanlışlıkla sana vurdum. Kusura bakma.
Yarı canım gitti. Sende ne var lan elinde öyle?
Hı?
Ben iki tane enehtar aldım.
Diamond Sword var. Öldürdüm.
Bak bunların içerisinde item gösteriyor.
Ha yok, daha bitmedi. Aynen onlar drop. Ama daha bitmedi.
Ha bunları mı açabiliyoruz acaba? Dur ben bir deneyeyim anahtarla. Evet evet evet.
Aa tamam. Ne verdi? Oo, bir dakika, Diamond Armor verdi. Wow. Crazy. Ominous Bottle verdi.
Crazy for you.
Şunlar ne için?
Dur başka yok mu bunlardan? Ha gel burada var, gel gel.
Nerede? Neredesin ki?
Gel hemen yukarıda. Evet.
Ha tamam.
Bu kadar mı verdi?
Carrot verdi. Ondan sonra Wind Charge verdi.
Daha fazla ver. <laughs>
Evet, daha yukarı çıkılıyor. En yükseğe çıkalım.
Bir dakika.
Aa buraya da gelmemişiz bak.
Aynen bak bu da mavi yanıyor.
Burada iron var. Sonra şey var. Honey bottle var. Bir de bir tane golden apple var. Ben bir eve gidip geliyorum.
Tamam. Aldım aldım.
Mavi mi?
Sen demiştin ya bir tane var diye.
Bunu işte. Bak bak burada. Var aynısı.
Ha şu. Açıyorum.
Aç hadi. Ee,
Ha açamamışım. Dur iki tane var üstünde. Açılmıyor bu. Ha mumları kırdın diye mi acaba?
Allah Allah. Neyleri Hayır ya.
Dur bir dur mum dikeceğim tekrar.
Mumları kırdım. Onlarla bir şey olmaz. Hayır ya, onunla ilgisi.
Ama yanmıyor ki.
<laughs> Onunla ilgisi yoktur ya.
Ne bileyim ben.
Saçmalama.
Açılmıyor.
Açıl. Yok, o zaman farklı bir şey vardır.
Bizim elimizdeki bak şey.
Nasıl ya?
Bunun için mavi anahtar gerekiyormuş.
Tamam da mavi anahtarı nereden bulacağız o zaman?
Evet o bak güzel soru.
Hadi bakalım kızlar, patlatın bakayım sakızı.
İksiri içip de mi gitsek yoksa orada mı şey yapalım? TP.
Hı. İksiri orada içelim bence.
Tamam.
Okay, I'm ready.
Aa evet, maviye döndü. Okey.
Evet.
Okey.
Ama ilk önce sen yap çünkü kişi başına oluyormuş sadece. Anladın mı?
Ölme, ölme.
Ben öleceğim. Öleceğim bu arada.
Sen geri çık, ben dövüşeyim. Sen geri çık.
İşte olmuyor olmuyor, bana saldırıyor. Şey.
Tam cüceyi öldürdüm. <laughs>
<laughs> Ya oğlum bu ne?
Neden öldüğümüzü söyleyeyim mi? Dur ben de öleceğim şimdi. Bekle. <laughs>
Neden?
Ufak yaratıklar geliyor bir daha aşağıdan. Hay Allah'ım, yaratık atıyor ya. Ya. <laughs> Heh.
Şeyden daha zor ölüyor be. Zombiden daha zor ölüyor.
Aa verdi. Verdi.
Ne verdi?
Anahtardan verdi. Al.
Tamam,
Take this. Hem de iki tane.
tamam da ben her an öleceğim. Her an öleceğim ben. Al şunları.
Canı mı yok yine?
Teşekkür ederim.
Go go go. Bir tane.
Wind Charge verdi. 11 tane. 6 tane Emerald verdi. Bir tane de Enchanted Book verdi.
Oo.
Gel şimdi sende sıra.
Yo, açabiliyorsun galiba. Bir daha dene. At.
Yok, bir kişi, kişi başına bir kere. Öyle dedi yani videoda.
Oha, bayağı veriyor lan. Oy. Oy. Okey. Okey.
Sana ne verdi?
Allah'ım öleceğim şimdi.
Neredesin?
Bizim köyün etrafında dolaşıyorum da.
Neden? Ne yapıyorsun orada?
Böyle gezineyim dedim. Aa, mantarlardan buldum.
Ne yapacaksın kesin?
Aa, Mario mantarları.
Hangi mantar? Hatta buranın lokasyonu al direkt.
Neden?
Onları öyle alamazsın ki.
Aa, ya baştan söylesene.
Alamazsın öyle öyle.
Ama ekiliyor diyor.
Şeyle alman lazım.
Çapay. Aa, burada daha var. Gel gel.
Anca öyle verir.
Burada daha fazla. What?
Evet evet, severim yeni bir macera.
Ha, macera başlıyor.
Ama
Oh, Ender var.
sen bence burası buranın buraya sık sık geliyor musunuz acaba?
Aa, konuşuyor seninle bu.
Sık sık geliyor musunuz buraya acaba?
Lan gözlerine bakma.
Evet. Hani konuşuyorum. Bir şey olmaz.
Beni seviyor. <laughs> Beni sevdiğini söyledi.
Neden?
<laughs>
Aha, inanamıyorum ya. Neden vurmadı sana?
He?
Neden vurmuyor? Lan neden bana vuruyor ki? Ya bana haksızlık bu ya. Nereye gitti? Hayır hayır hayır. Ya ama böyle oyun mu olur ya? <laughs> Çok saçma oğlum.
Bana kızmadı, sana kızdı.
Ya böyle bir şey olmaz oğlum. Ya ayrımcılık var ya.
Ne yaptın?
Kızlara bir şey yapmıyor oğlum. Böyle oyun mu olur?
Büyücü sesi.
Evet, hatta şu tam karşımda. Oo. Hey.
Dark o.
Ben ömrümde böyle demeç yemedim.
Ben ömrümde bu kadar dayak yemedim mi?
Vallahi böyle bir hasar yok yani. Bir vurdu. Buraya gittim tane nereye vurdu.
Evet, bayağı hasar veriyorlar ya, anlamadım ben de.
Ha, okla 3 yiyorlar yalnız.
Bir şey kullansak. Ha?
Ok atınca 3 yiyorlar. Çok güzel sera yapmışlar yalnız.
Oo, watermelon var burada.
Eleman kalkana vurduğu zaman kendi canı da gidiyor, benim de canım gidiyor.
Allah anlamadım. Deli bir şeyleri var.
Allah'tan çok iyiyim de direkt öldürdüm onu. Ne, peri mi?
Peri var mıydı orada?
Aa, iki tane peri geldi.
Çok güzel.
Nesi güzel. Oha, bunlar vuruyor bana.
Bir dakika ama o periler şeydi ya.
Bunlara galiba ok atmam gerekiyor. Oh my god. How many? No. Abi bu oyun yani bilmiyorum, sanki insanları bak sinir bozan tarafından öldürülmüş.
Bu seni öldürdüler yine. Ha, tamam. Bizim yapmamız gereken onları bir şekilde uzaktan öldürmemiz lazım.
Aa, Türk'üm diye birisi takip etmeye başlamış bizi.
Bir de her yer çok karanlık ya.
Hoş geldin.
Burada ne var? Hiçbir şey.
Tek attım büyücüye. Ulan iki ok da ölüyormuş. Aa, içinden ölümsüzlük çıktı. Bunu elimize tutunca mı ölmüyorduk?
Ha, ölümsüz. Şey, onu ne zaman hani kalkanı koyuyorsun ya, oraya koyunca ölmüyorsun.
Attım bak sana.
Bir de çok hızlı yürüyorlar ya, deli gibi.
Evet. Bakayım ne saklıyorlar bunlar burada. Bu ne lan?
Taptıkları bir şey galiba.
Neden yok ettin? <laughs> Allah'ım bırakmıyor da ya. <laughs>
Ya.
Lan bomba falan mı atmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Anlamadım ki ya.
Olabilir aslında TNT. Bir tanesini daha öldürdüm. Ama onlar kesin sürekli spawnlanacak çünkü adam
Ha, dur büyücüyü öldürdüm. Bak büyücüyü öldürdüm. Diğerini öldüreceğim.
iyi süper.
Yapabilirsem. Abicim bir gidin. Ya çok zor yapmışlar oyunu ya. Abi mümkün değil ki. Oğlum daha yeni geldim. Dur lan.
Bir de onları eskiden okla vurabiliyordum. Şimdi biraz zorlanmış ya. Okla bile zor vuruyorsun yani.
Ya Allah seni inandırsın. Bir vurdu canım kalmadı ya. Bir tane daha var bak yanında.
Evet.
Abi ev burası mı olacak?
Ondan sonra işte etrafı yok ev yap.
Ha burayı farm yapacaksın.
Ev yap.
Ev yaptın mı?
Aha.
Where is it?
Ev yapmadım daha.
Ha.
Ev yapacağım daha.
Okey okey okey. Kalkanı şimdi çıkart ya.